Soru: Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz efendim?
Değiliz.
Sıkıntı var. Ne eksik?
Her şey eksik. Her şey.
Her şey eksik.
Bu konuda yorum yapmayın.
Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misiniz?
Tanımıyorum. Yani hizmetler daha iyi olabilir.
Daha iyi olabilir. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Abi bacıya sor. Bu burada
Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani şahsen tanımıyorum da isim olarak şey olarak biliyorum. İyi, ben yani kötü Kırklareli'nin şeyinde var yani ilk geldiğim zaman da söylediğim gibi halkı hani daha böyle seveceğim mi diyeyim, güvenilir.
Candan.
Daha candan. Yani halk olarak.
Siz aslen nerelisiniz efendim?
Erzincanlıyım ama
Erzincanlı'da. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün Mutlu İnsanlar Kenti sloganıyla çalışan Kırklareli'ndeyiz. Kırklareli Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerine memnun musunuz diye soracağız. Bakalım seçmenler ne diyecek? Birçoğunuzun bildiği üzere Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu önceki dönem CHP'den seçilmişti. 31 Mart 2019 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi aday göstermeyince bağımsız aday oldu ve seçimi kazandı. Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musun diye soracağız. Bakalım seçmenler ne diyecek? İyi seyirler.
Vallahi yapabileceğin en iyisini yaptığını düşünüyorum.
Yapıyor.
Şahsen tanımıyorum ama hizmetleri fena değil.
Fena değil.
Ona da yok. Ya bazı bilmiyorum şimdi.
Yorum yok. Kırklareli Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Tanıyorum.
Nasıl hizmetleri?
İlk dönemde daha iyiydi.
100 üzerinde not verecek olsa kaç verirdiniz?
Şu an not verecek gibi değerlendirme yapmadım. Yani ikinci dönemle ilgili.
Eksiklik mi var?
Eksiklik var. Biz belediye başkanını bağımsız olarak seçmiştik.
Evet.
Bağımsız olduğundan dolayı ne hükümetten ne CHP'den, CHP'liydi zaten.
Bir derede mi kaldı?
Evet, iki arada bir derede kaldı. Parası kalmadığı için belediyenin veya içeride neler nasıl kullanıldığını da bilmiyoruz tabii. Ama ana neden bir taraftan destek alamaması.
Sıkıntı var.
Ondan ötesi nasıldır bilemiyorum. Oralara yorum yapmak istemiyorum.
Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Şimdi Kırklareli Belediye Başkanı benden sonra buraya geldi. Buranın belediye başkanıyla ikimizin arasındaki yer kıdemini karşılaştırdığımızda Ben kendisinin nereden çıkıp buraya geldiğini bilmiyorum.
Nereden geldi buraya?
Ben İstanbul'dan buraya geldim. 15 yıldır ben burada ikamet ediyorum. Belediye başkanı benden sonra buraya geldi. Hani kıdem konusunda ben ondan biraz daha burada eski bir insanım.
Belediye başkanı şahsi olarak tanımıyorum. Oturmuş yemişliğim, içmişliğim yok. Bir çay sohbetim yok.
Hizmetler açısından.
Hizmetler açısından şöyle bir durum yaşıyorum. Kaldırım yapması, ışıklandırması konusunda bir şey söylemiyorum. Yalnız kulak ve gözümüze vatandaşın, toplumun kulak ve gözüne önem vermiyor.
Soralım gençler. Başkan
Önem vermiyor. Bir dakika. Vatandaşın kulak ve gözüne önem vermiyor. Duyuru sistemleri ilgili sıkıntımız var. Kırklareli Belediye'nin duyuru sistemleriyle, anons sistemleriyle alakalı problemimiz var. Kulağımız zarar görüyor, kalbimizi etkiliyor.
Ses
Ses değil, şöyle bir şey var. Belediye gün içerisinde 4-5 defa ses paylaşıyor. Arkasından herhangi bir gerekçe.
Bütün şehre mi?
Tabii bütün şehirdeki direkleri bir anda seslendiriyor. Ama bu sesin ardından herhangi bir konuşma gerçekleştirmiyor. Kendisine gidip sorduğumuzda abi test Müzik sesi değil, ding dong sesi, anons sesi.
Sesi mi var?
Konuşma öncesinde verdiği o ilk sesten problem yaşıyoruz. Kendisine sorduğumuzda neden bu sesleri paylaşıp arkasından bir gerekçe sunmuyorsun dediğimizde abi diyor test yapıyoruz diyor. Diyorum ki test yapıyorsan vatandaşı neden bilgilendirmiyorsun? Biz bir test sesi vereceğiz. Sakın dikkate almayın diye.
Duyuru sistemde sorununuz var. Burada başkan dikkat etsin.
Valla ben 3 sene oldu buraya yerleşeli. İstanbul'daydım daha doğrusu.
Hangi ilçeden geldiniz?
Ben en Küçükçekmece'den geldim.
Çok güzel.
Küçükçekmece.
Evet. Fazla bilmiyorum. Memnun muyuz değil miyiz başkandan?
Valla şu anda memnunuz yani.
Gençler Memnunsunuz.
Değilim, memnun değilim Kırklareli.
Ne eksik?
Her şey eksik.
Her şey eksik. Evet. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Bak şimdi Kırklareli Belediye Başkanı'nın bize yapmış olduğu hizmetler sadece ve sadece benim gördüğüm, ben Kırklareliyim, doğum büyüme.
Soralım, buyurun.
Bir tane kapalı pazar yeri var.
Onu mu yaptı? Efendim buyurun.
Başka da bir şey yapmadı.
Bir onu yaptı sadece. Bu dönemde değil mi?
Evet.
O zaman memnun değilsiniz.
Ben değil.
Ya ilk dönem iyiydi, ikinci dönem bozdu bıraktı.
İyi değil.
Yani iyi yaptığı şeyler olduğunu duyuyorum ama başka şeyler de belki yapamadıkları var ya da yapmadıkları var duyuyorum ama...
Üzerine bir not verilecek olsa kaç verirdiniz Sayın Başkanım?
30 verirdim.
30 geçemiyor sınıfı.
Memnunuz.
Memnunsunuz.
Değilim.
Değilsin. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misiniz?
Çok memnunum.
Memnunsunuz.
Mehmet Siyam Kesemoğlu selam olsun. Çok güzel şeyler yaptı kentimiz için.
Peki. Kırklareli Belediye Başkanı'nın hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Kırklareli Belediye Başkanı hizmetlerinden bana bir zararı yok.
O zaman memnun.
Yani.
Tamam. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok iyi tanıyorum. Çok memnunuz. Evet.
Ama selam olsun başkanım.
Selam olsun. Binlerce selam olsun başkanım.
Belediye Başkanı hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Memnunum belediyeden.
100 üzerinden not versen kaç verirsin başkanım?
80.
Kırklareli Belediye Başkanı'nın hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Kesemoğlu'ndan memnunuz.
Memnunsunuz. Memnun musun hayattan değil misin? Bu konuyu.
Esnafım ben.
Öyle mi?
Tabii ben konuşmuyorum.
Teşekkür ederim. 14 Mayıs'ta ülkece seçime gidiyoruz efendim. Oyunuzu hangi partiye kullanmak istersiniz?
Tabii ki AK Parti'ye vereceğim.
Sonra Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misiniz?
Tanıyorum kendisini.
Nasıl hizmetleri?
Elinden geldiğince yapıyordur. Yapacak.
Yapıyordur.
Elinden geldiğince.
Seçmen onu takdir ediyorsunuz.
Belki imkanları o kadardır. Eminim ki daha fazla imkanları olsa daha fazla yapacaktır.
Eyvallah. Tanıyor musunuz? Tanımıyorum.
Evet, tanıyorum çok.
Nasıl hizmetleri?
Vallahi hayatımda gördüğüm en dürüst iş adamı.
Buranın belediye başkanı diyorum.
Evet.
Gelip gidiyor musun buraya?
Evet, sürekli buradayım. Burada çalışıyorum.
Ha, ondan dolayı tamam.
Evet.
Mutlu insanların şehri mi kenti mi diyorum. Mutlu mu insanlar burada?
Evet, insanlar burada mutlu.
Nasıl gidiyor? Nasıl geçiniyor insan? Tarım mı var, hayvancılık mı var, memur?
Daha çok hayvancılık daha fazla var, evet.
Üzerine. Peki.
Zaten buradan başka bir yer yok.
Memnun musunuz burada yaşamaktan?
Yani ben memnun.
Siz öğrenci misiniz, çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum ben de.
Çalışıyorsunuz.
Da olabilir.
Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Memnunuz, evet. Kesinlikle çok seviyoruz zaten.
100 üzerinden notu kaç verirsiniz? 100 üzerinden.
Hani 100 üzerinden 200 verebiliriz.
200, süper.
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Ha, biliyorum desem ya.
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Yaşam, ekonomi ve geçim güzel. Mutlu insanlar kenti Kırklareli'de yaşıyoruz.
Geçinebiliyoruz. Mutlu insanlar.
Mutlu.
İnsanlar gerçekten mutlu mu?
Evet, mutluyuz.
Çok güzel. Efendim 14 Mayıs'ta ülkece bir seçime gideceğiz. Oyumuzu hangi partiye kullanacağız?
Yani o bende saklı kalsın.
Efendim, Kırklareli Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Kendim belediye personeliyim. Hizmetlerimizden de memnunuz. İnşallah daha da iyi olacak her şey.
Peki. Bugün geldik İstanbul'da. Yaşam, geçim, ekonomi burada nasıl gidiyor?
Ya Türkiye'nin şartları malum. Yani her yerde olduğu gibi burada da geçim sıkıntısı var.
Mutlu insanlar kenti diyorlar da onun için sordum.
Ya ben mutlu değilim.
Kent mutlu olsa ben mutlu değilim.
Yani ben şu anda mesela evimi taşıyacağım. Ev sahibi çık diyor.
Değil mi?
1100 liraya oturduğum evden şu anda en az bulacağım ev 4000 lira.
Vay be.
Evet.
%300 artış.
Aynen, aynen.
Zor. Efendim 14 Mayıs'ta ülkece bir seçime gideceğiz. Oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçimde.
Vallahi normalde ben görüş olarak sosyalist görüşlüyüm. Türkiye İşçi Partiliyim.
Tip.
Evet, öncelikle sol ittifakın belirlediği aday hangisi ona vermeyi düşünüyorum. Ama
Sol ittifak derken yeni kurulan ittifak, 3. ittifakın.
evet, üçüncü bir ittifak kurulacak.
Emek ve Özgürlük kuruldu zaten.
Aynen, aynen. Ona vermeyi düşünüyorum.
Bunun içinde parti var mı? Biz parti yazıyoruz. HDP var, Emek Partisi var galiba, TİP var.
Evet.
TİP'e mi vereceksin? TİP.
Yani ben tip üyesiyim. Tipe vermeyi düşünüyorum.
Tamam, TİP'e diyelim.
Tabii ama malum yani öngörümüz ikinci tura kalacağı yönünde.
Sen yazdık.
Kerhen de olsa istemeyerek de olsa ikinci tura kaldığında altılı masanın çıkardığı aday kimse mecburen ona yöneleceğiz.
Öbürüne karşı ona.
Yani
Peki. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misiniz?
Kırklareli Belediye Başkanı'nı tanıyoruz. Hizmetlerinden de gayet memnunuz. Yani iktidara rağmen elinden gelen her şeyi yaptığına inancımız tam. Çalıştığını da düşünüyoruz.
Memnunuz.
Memnunuz tabii.
Efendim Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misiniz?
Ya tanıyorum, şahsen birebir tanışmıyorum da bir önceki dönem daha iyiydi.
Nasıl hizmetleri?
Bu dönem pek sanıyorum bayağı yavaşladı herhalde.
Biraz yavaşladı mı? Parti olmaması herhalde.
Bilemiyorum artık partili mi partisiz mi?
Peki.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Kırklareli'nde yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor hayat?
Abi buradaki bir geçim İstanbul'dan daha zor.
Öyle mi?
Çok pahalı.
Mutlu insanlar kendi diyorlar. İnsanlar
O kelime olarak kandırmaca. Mutlu insan. O kelime. Bu Türkiye'de herkes herkesi kandırıyor. Çünkü bu birinci dereceye inmiş. Mutlu insan şey, mesela dışarıdan buraya alışverişe geliyor.
Gerçek şey söylemiyorlar.
İşte Bulgarlar, Yunan şeyler, Romanya'dan he.
Biz bakıyoruz.
Onlar alıyor, yiyor, içiyor, biz bakıyoruz.
Bakıyoruz. Abi,
Onun 20 lirası, 1 lirası bizim 20 liramız. O hesabı öyle yap yani.
tabii. Doğru. Efendim 14 Mayıs'ta seçim var. Efendim siz de buyurun. Kime oy vereceğiz?
Abi karşısında kim varsa.
Ama bize kişi lazım. İşte CHP en büyük.
Tabii canım, tabii.
O zaman CHP diyeceğiz.
Tabii.
Kırklareli Belediye Başkanı'nın hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Kırklareli Belediye Başkanı'nın hizmetlerinden tam teşekküllü memnun değilim. Oyumu da ona vermişim.
100 üzerinden kaç veririz? Not verirseniz.
Vallahi yarı yarıya düşürdü. O kendini çok kaybetti.
Siz 50 mi verirsiniz? Bu dönem iyi değil mi artık?
Ben verdim. Bak bağımsız aday olurken ben oyumu verdim. Çok yani çalıştım da onun adına. Ama şimdi çalışmam.
Birinci dönemde iyiydi ama
Bak hiç görmüyorum. Ben seçimden sonra bir sefer göremedim onu. Neden?
halkın içinde değil.
Neden göremedim? Gel kardeşim bir şey soralım sana. Kahveler var, çay bahçeleri var.
Halkla dayanışma yapmıyor mu? Buluşma yapmıyor mu?
Yok ben görmedim.
Sıkıntı.
Gelecek, konuşacak, yanında adam olacak, notunu alacak, eksik fazlalıklı var değerlendirecek.
Tabii. Mahalle mahalle gezecek.
Vatandaş derdini söylüyor.
Doğru.
Ben şimdi gidip de akşama kadar belediye başkanı mı bekleyeceğim? Efendim benim görüşme günüm 3 saat.
O gelecek.
O gelecek abi.
Mahalle danışma meclisleri yapacak. O da hesap verecek.
Aynen, aynen. Katılıyorum.
Eksik gelmiyorsa.
Aynen.
Efendim abi soralım evet.
Mesela pazarda zabıta var. Fiyat listesini yazmıyor. Dün gittim. Bunun fiyatı kaç? Abi yazmadık. Niye? Pahalı diye yazmıyor. Vatandaş görmesin. Kardeşim yazacaksın. Senin zabıtan var. Deneyecek.
Görsün.
İnsanları kandırmaya yönelik hareketler.
Peki. Son soru.
Sevmiyorum.
Ben yeni taşındım İstanbul'dan. Pek o konuda bir şey söyleyeyim.
Hangi ilçeden geldik İstanbul'dan buraya?
Atakent.
Atakent'ten. Ha, Küçükçekmece.
Hı hı.
Çok gelmişler. Bayağı çıktı burada. İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kırklareli'nde yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Buralı mısınız?
Hayır, buralı değilim ama 60 senedir buradayım.
Maşallah. Nereden geldiniz?
Ben Ardahan'dan geldim.
Ardahan'a selam olsun. Efendim 14 Mayıs'ta bir seçim var. Oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Genel seçimde siz de alalım.
Halk Parti'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Evet.
CHP'ye.
Evet.
Peki belediye başkanından memnun musunuz değil misiniz? Buranın belediye başkanından.
Şimdilik memnunuz.
Şimdilik memnun. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Evet, kendisini tanıyorum. Oyumu kullandım kendisine şahsına karşı ama şu an o seçimden bugüne kadar olan şeylerde de pek randımanlı değil. Yani verdiği söz, evet, verdiği sözler gerçekleşmedi.
Performans iyi değil mi?
Bunları ya tabii ki mesela ben kendisinden talepte de bulundum.
Mesela ne yapmadı? Ne söz vermişti?
Yani projelerle alakalı, Eskişehir'de çalıştığım projeyle alakalı. Mesela kurslar açacaktı. Kursların altında çocuklara kreş açacaktı ama şu an hiçbir şey olmadı.
Olmadı.
Evet.
Tanırım diye karşıdan tanıyorum. Hani öyle hizmetleri iyi.
İyi.
İşini inkar edilecek bir şey yok.
Kırklareli Belediye Başkanı hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Memnunuz.
Memnunsunuz. Değil misiniz?
Siyam Kesimoğlu.
Evet, hizmetleri nasıl?
Hizmetleri ikinci dönemi bence iyi değil.
İyi değil, eksiklik var.
Ülkede gelen bir kere gelmesi lazım, ikinciye gelmemesi gerekir.
Bir sefer yeter mi?
Bir sefer yeter.
Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Ben kendini şahsen tanımıyorum ama memnunuz.
Memnunsunuz.
Evet.
C. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Çok iyi tanırım.
Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Çok iyi tanırım. Biraz borçlandık. Tabii kapalı pazar yeri yaptık falan, başka otopark falan yapıldı ama bakıyoruz dost, temizlik çok yerinde.
100 üzerinde puan verseniz başkana kaç verirsiniz hocam? Kaç not verirsiniz? Yıllarca not verdiniz, başkana not
Vallahi tabii ki şimdi var ya %100 yok.
Tabii.
Tabii.
%100 sizin kadar olur.
Çünkü %80. Biz öğretmeniz, eğer buna ben %100 verirsem zaten Ondan sonra ders çalışmayı bırakıyor öğrenci.
bana gerek yok.
Biz de ne yapacağız bu sefer?
Kesimoğlu'na kaç verirsiniz? 80 mi verirsiniz?
80.
Çok teşekkür ederim. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Evet, memnunuz.
Memnunsunuz. İsmi neydi efendim?
Leyla Çelik.
Yok, Kırklareli.
He, Mehmet Siyam Kesimoğlu.
Evet. Efendim, Kırklareli Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Vallahi şimdi ben şahsen tanıyorum ama kazandığı zaman tebriğe gittik. Bir arkadaş vasıtasıyla gittik.
Memnun musunuz çalışmalardan? Memnun musunuz?
Vallahi şimdi ne bileyim, vallahi bilmiyorum ki, çok fazla bilgim yok yani. Ne yalan.
Neden öyle bir şey duydum ben.
Mutlu insanlar kenti.
Mutlu musunuz?
Mutluyuz tabii. Emeklilerin mutlu olacağı yer burası.
Öyle mi?
Evet.
Nasılsınız? Yaşam nasıl gidiyor burada? Bir gününüz nasıl geçiyor efendim?
Güzel geçiyor. Güzel geçiyor.
Torun, torba.
Evet.
Uğraşıyorsunuz. Peki. Efendim 14 Mayıs'ta ülkemiz bir seçime gidecek. Acaba oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim? Genel seçimde.
Ne bileyim, bizi güzel yönetenlere vereceğiz herhalde.
Bir tane söyleyin yazalım. Biz gazeteciyiz. Partimiz yok.
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık. Efendim Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Vallahi aslında ben burada çok yeniyim. 3 yıllık falan.
Olsun. Yine sonuçta.
Ama herkes memnun yani.
Memnun. Belediye başkanınızı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Tanıyorum. Gayet de memnunum.
Memnunsunuz. Kırklareli Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Tabii ki. Tanıyorum. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki birçok şey kattı Kırklareli'ne. Aslında mutluyuz yani.
100 üzerinden not versek başkana kaç verirsiniz efendim?
100 üzerinden 90 diyebilirim.
Süper.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.